Yaradan kullar birbirini sevsin istemiş. Yalnız yanındayken değil, gurbetteyken de. Yalnız bu dünyada değil, öte dünyadayken de.
Sana bir mektup var. Babandan. Ne diyor? Gönderen Süleyman Kaya. Bak Sayın Taylan Kaya.
Nasıl babamdı?
Vefat etmeden önce yazmış herhalde.
Bizim Süleyman emminin küçük oğlu Çetin yok mu? Bunu onu köşeye sıkıştırmışlar.
Tam on ikiden. Adeta Yusuf dikeç misin be mübarek dercesine.
Allah benim o minik Hüsniye'm bir doğsun var ya, hemen ilk işim bir tane koç kestirmek olacak.
Minik Hüsniye ne ya? Nereden çıktı bu ya?
Allah kusura bakma dedi. Ben ufacık bebeğe Hüsniye diyemem ya.
Bakın Ramazan buraya gelmiyorsa ben Ramazan'ın yanına gideceğim. Benim kızım baba kokusu alacak. Benim kızım ilk uykusuna babasının kollarında dalacak.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.